Haydi bu cümlenin çevirisini yapalım. Din, dil, ırk farkı gözetmeksizin herkes eşittir. Arkadaşlar, burada farkı gözetmeksizin, bakılmaksızın anlamındaki ifademiz hangisiydi? Regardless of değil mi arkadaşlar? Unutmayalım. Önemli bir ifadedir. Hemen yazalım. Regardless of. Hadi çevirelim. Önce ne diyoruz? Herkes eşittir diyoruz, değil mi? Herkes anlamında everybody, everybody, everyone fark etmez arkadaşlar. Everyone diyelim. Herkes eşittir is equal. Herkes eşittir. Farkı gözetmeksizin diyeceğiz. Regardless of din, dil, ırk yazıyoruz şimdi de. Language, dil, din derken religion, ırk derken de race diyoruz, değil mi arkadaşlar? Buraya veya da kullanabilirdim. Din, dil veya ırk farkı gözetmeksizin. Biz çeviride öyle yazalım. Din diyelim. Religion, language or race. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.